Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum, insanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım hep seni düşündüm, yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen ey bayan nihayet, sen ölümüm, sen kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşerim. Şimdilerde bir köpek gibi oradan oraya koşuyorum. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında, inan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Veya içim götürmez kenarından kesilmiş olan ekmeği. Kaç kez, kaç kez sana uzaktan baktım beş kırk beş vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl da aptallaştırıyor. Ulan nasıl unuttum senin bir başkasını sevdiğini. Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu, bağışla. Bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu da öyle kolay değil ki. Çıkar giderim bu kentten. Daha da olmadı, sensizliğin bir adı olur. Bir anlamı olur belki. Alışırım seni düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Evet, şimdi son isteğimi de söyleyebilirim. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım, onu okuma çarşamba günleri. Cemal Süreya.